Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Profesör Doktor Gürsel Remzi Soybir. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şeref verdiniz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun. Bize kendinizden bahseder misiniz? Uzmanlık alanınız nedir? Kaç yıldır bu alanda çalışmaktasınız?
Evet, ben bir meme cerrahı olarak çalışıyorum Şişli Memorial Hastanesi'nde, meme sağlığı bölümünde. 30 yılı aşkındır meme kanseriyle uğraşıyorum. 33 yıl oldu.
Meme kanseri günümüzde ne kadar yaygın? Risk grupları kimlerdir?
Evet, maalesef oldukça yaygın bir hastalık ve ölümcül bir hastalık. Yaygınlığını söylemek için şu rakamları verebilirim size. Yaklaşık olarak dünyada her yıl 2 milyon 300 bin kişi meme kanserine yakalanıyor.
Maalesef.
Ve yaklaşık yine her yıl bu hastaların 650 bin kişisi maalesef vefat ediyor. Bu hastalığa bağlı olaraktan. Halen dünyada 8 milyon kadın meme kanseri nedeniyle halen tedavi görüyor. Bunlar dünya rakamları. Ülkemizde de yine aynı benzer rakamlar var. Her yıl ülkemizde 25 ila 30 bin yeni meme kanserli hasta ortaya çıkıyor. Bunun 7-8 binini de maalesef her yıl kaybediyoruz.
Çok acı.
Oldukça ölümcül bir hastalık. Toplumda yaklaşık olarak her 8 kadında birinde artık görüyoruz. Bu rakam artık çok yerleşti. Ölümcül bir hastalık. Kadınlarda en sık gördüğümüz bir kanser ve yine dünyada en sık görülen kanserlerin başında geliyor.
Maalesef. Peki risk grupları hakkında ne söylersiniz? Var mı öyle belli gruplar?
Elbet var. Yani risk gruplarının aşağı yukarı en fazla belirlendiği ve ona göre hasta seçimlerinin yapıldığı bir kanser çeşidi meme kanseri.
Genetik etki var.
Tabii ki genetik etkiler çok önemli.
Önemli.
Aileden aldığımız genler veya sağlam olarak alınsa bile kişinin kendisindeki oluşan mutasyonlar yıllar içerisinde bu kansere yatkınlığı sağlayabiliyor. Bunun haricinde yaş tabii ki önemli bir faktör. Daha ileri yaşlarda daha fazla miktarda görüyoruz. Son yıllarda yaşam şekilleri çok öne çıktı.
Maalesef.
Obez kadınlar, fizik aktivitesi az insanlar da daha fazla görüyoruz bu kanseri. Ailesinde bir meme kanseri olan hastalarda yine daha fazla görüyoruz. Kendisi eğer daha öncesinde bir kanser geçirmişse yine bu hastalarda bunu daha fazla görüyoruz. Hastanın menopoz yaşı, adete ne zaman başladı, ilk adetini ne zaman gördü, bunlar önemli faktörler. Yine bunlar kişiyi yatkın hale getirebiliyor. Sigara çok önemli faktörlerden bir tanesi, sigara içimi.
Stres, üzüntü oldukça önemli faktörler. Son yıllarda bu da çok öne geçti.
Maalesef çok arttı.
Genellikle gece çalışanlarda, aşırı nöbet tutanlarda, aşırı stresli çalışan kadınlarda yine büyük bir risk grubunu oluşturuyor.
Maalesef bunlara dikkat etmek çok önemli. Peki tanı süreci nasıl işliyor? Hastalar genelde hangi aşamada başvuruyorlar?
Evet, aslında tanıda bize en fazla yardımcı olan hastanın yine kendisi, kadının yine kendisi. Bizim kendi yaptığımız bir çalışmamız vardı. Meme kanseri nedeniyle kliniğimize başvuran hastalarda. Bunların içerisinde hastaların yarısının kendisi tarafından tespit edilip geldiğini gördük. Bu hastalarda da kadının kendi kendine muayenesi oldukça öne çıkıyor, oldukça önem kazanıyor. Bunun yanında yine taramalarda çok fazla miktarda kanserli hasta tespit edebiliyoruz. Elimizde teknolojik olarak çok gelişmiş cihazlarımız var. Çok erken evrede, henüz çok küçükken bu tümörleri yakalayabiliyoruz bu tarama yöntemleriyle. Bunun yanında yine check-up programlarında, başka nedenlerle hastaneye gelmiş hastalarda yaptığımız muayenelerde bunu yakalayabiliyoruz. Tanı süreçlerimiz genellikle böyle başlıyor. Genellikle tabii ki bir kitlesi oluyor veya memede radyolojik yöntemlerle tespit ettiğimiz bir lezyonu oluyor bu hastaların. Daha sonra bu lezyonun üzerine gidiliyor, biraz daha araştırmalar yapılıyor, gerekiyorsa biyopsisi yapılıyor. Eğer kanser tespit edilirse de bundan sonraki dönemde bu kanserin evresi tespit ediliyor. Sonra tedaviye geçiliyor.
Evet, önce teşhis, sonra tedavi geliyor. Peki cerrahiden sonra hastaları bekleyen süreç nasıl ilerliyor? Kemoterapi, radyoterapi, psikolojik destek gibi konularda ne söylersiniz?
Evet, bu yöntemler de oldukça değişti. Daha önceki yıllarda cerrahi biraz daha ön planda ve temel tedaviyi oluşturuyordu. Ama günümüzde artık medikal tedavi de çok fazla miktarda ilerledi. Aslında bunların hepsi bir bütün. Radyoterapi olsun, hormonoterapi olsun, kemoterapisi olsun, cerrahisi olsun, tabii ki bunlara psikolojik destek olsun, diyet destekleri olsun, hepsi aslında bir bütün. Bunların sıralaması biraz daha öne geçti. Bunu da hastanın tümörünün özelliğine göre ve hastanın özelliğine göre karar veriyoruz. Eğer ne kadar ileri evredeyse, daha ileri bir tümörde ilaçlı tedavileri, kemoterapi veya diğer tedavileri öne çıkartıyoruz. Önce mevcut olan tümörü kontrol altına alıyoruz, olabileceği kadar küçültüyoruz. Ardından bir cerrahi uyguluyoruz. Ancak tümör tipi daha uygun bir hastaysa, daha küçük bir tümörse, daha erken evrede bunu yakalayabilmişsek o zaman yine bunları direkt cerrahi ile de başlayabiliyoruz. Ki bunların bazısına kemoterapi gerekmeyebiliyor veya hormonoterapi gerekiyorsa veriyoruz veya ardından gerekiyorsa bunlara radyoterapiyi de uyguluyoruz.
Şimdi bunlar tabii ki asıl tedaviler ama son yıllardaki bakışımız biraz değişti. Kadınlar artık sadece tümörün yok edilmesini değil, yaşam kalitesini de çok önemsiyorlar. O tümör gittikten sonra daha sağlıklı bir yaşam kalitesi istiyorlar. Daha iyi bir kozmetik görünüş istiyorlar. O bozulmuş olan psikolojilerin düzeltilmesi gerekiyor. Bununla ilgili terapilerin yapılmış olması gerekiyor.
Motivasyon çünkü önemli.
Eğer varsa kilosu, obezitesi bunların düzeltilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu kadınların hemen hemen hepsine bir psikolojik destek gerekiyor. Bir diyetisyen desteği gerekiyor. Bu konuda onkolog diyetisyenlerimiz var grubumuzda. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Psikologlar daha hastalığın tanısı konduğu zaman devreye giriyorlar. Çünkü bu hastalara daha tümör olduğunu, kanser olduğunu söylediğimiz zaman bir yıkım başlıyor. Bunların söylenme usullerinin olması lazım.
Maalesef. Tabii.
Hastanın desteklenmesi lazım. Bu şekilde bir ekip olarak çalışıyoruz. Bu tür tedavilerin veya bu tür destekleyici tedavilerin hepsini birden uyguluyoruz.
Harika. Peki son yıllarda tedavi yaklaşımlarında ne gibi yenilikler oldu?
Evet, tedavilerde de çok fazla ilerlemeler var. Ben ilk önce kendi alanımdan, cerrahi alanından bahsedeyim. Son yıllarda onkoplastik cerrahi dediğimiz bir şey öne çıktı. Biraz daha yaygın bir şekilde kullanıyoruz. Aşağı yukarı son 10-15 yıldır bunu uyguluyoruz. Burada hastalar ilk geldikleri zaman sadece tümörün uzaklaştırılması değil, bunu zaten yapacağız, zaten temizleyeceğiz. Ama hemen ardından benim memem ne olacak, nasıl görüneceğim diyor. Ameliyat sonrası veya aldığı tedaviler sonrasında bozulmuş olan memesinin tekrar eski haline, belki de eskisinden daha güzel hale getirilmesini istiyor. Birçok kadın bu kansere yakalanmadan önce de memesinde bazı bozukluklar hissediyor olabilir. Bazısının memesi daha büyük oluyor, küçültmek istiyor, bazı büyütmek istiyor, bazı sarkık bir memesi var, bunu dikleştirmek, düzeltmek istiyor. Ben bunları zaten daha önceden de planlıyordum diyor ama araya kanser girdi diyor. Kanser ameliyatında bunların hepsi birden yapılıyor. Yani hem tümörü temizleniyor hem de hastanın her iki memesi hastanın istediği şekilde yeniden bir kozmetik güzelliğe kavuşturuluyor.
Aynı anda. Ne güzel. Harika. Evet.
Buna da onkoplastik cerrahi diyoruz.
Hı hı.
Cerrahideki en önemli ilerleme bunu söyleyebilirim. Bunun yanında yine radyoterapide de bayağı ciddi değişiklikler oldu. Ameliyat sırasında veriyoruz bazen tümör eğer elverişliyse radyoterapiyi. Bunun haricinde eskiden çok daha uzun süreli 20 günlük, 30 günlük tedaviler varken eğer hastanın tümörü uygunsa bunu bazen 15 günlük, bazen bir haftalık tedavilere sığdırıyoruz. Daha kısa sürede hastayı işine gücüne döndürebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında medikal onkolojide de çok yeni moleküller bulundu.
Evet.
Sadece kemoterapi alanında değil, artık bağışıklık sistemiyle ilgili tedavilerde, immünoterapi grubunda da meme kanserinin oldukça etkileyici ilaçlar bulundu. Bu ilaçların varlığı da bizde bayağı ilerleme kaydetti tümörle olan mücadelemizde. Bunları da her geçen gün bunlara yeni molekül ekleniyor.
Onkolojik, medikal onkoloji hekimlerimiz bunların hepsini çok yakından takip ediyorlar. Hastasına göre, tümörüne göre bunların uygulamalarını da yapıyoruz.
Evet, bu bütüncül yaklaşım çok önemli, değil mi? Anlattığınız yöntemler son derece faydalı ve memnuniyet verici, hastalar tarafından beğenilen yöntemler.
Haklısınız. Bütüncül yaklaşım dediniz. Bence çok önemli bir şey bu. Hastanın kendisine sadece meme kanseri açısından bakmamak gerekiyor. Hayatına bir bütün olarak bakmak gerekiyor.
Komple. Evet. Evet.
Önemli olan o kadının topyekün bir sağlığına kavuşturulması ve gerçek mutluluğunun sağlanması.
Evet.
Neyse problemler bunların çözülmesi. Onun için bazen problem psikolojisinde oluyor, bazen kilosunda oluyor, bazen yaşam şeklinde oluyor. Bunların hepsini birden o kanser tedavi sürecindeki bu süreç genellikle birkaç yıl sürüyor.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde bunların hepsini birden gözetmeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Yaşam kalitesini yükseltecek şekilde, onun mutluluğunu sağlayacak şekilde yapılmalı bu.
Evet, yaşam kalitesi artık biraz daha ön planda.
Önemli.
Haklısınız.
Kesinlikle. Peki hastalara psikolojik olarak nasıl bir destek öneriyorsunuz? Moral ve motivasyon süreci sizce ne kadar etkili? Bu önemlidir, değil mi? Çünkü motivasyon yükselince fiziksel iyileşme daha iyi olur denir.
Çok haklısınız çünkü meme kanseri direkt bağışıklık sistemiyle de ilgili. Morali çökmüş, stresli bir hastanın bağışıklık sistemini düzeltmeniz mümkün değil.
Maalesef.
Bununla birlikte yapmamız gerekiyor her şeyi. Genellikle böyle durumlarda, zor durumlarda kişinin ailesiyle, çevresiyle, yakınlarıyla, eşiyle, çocuklarıyla, hekimiyle, hekim ordusuyla, onunla mücadele eden tüm onkolojik hekimleriyle ve hastanın kendisiyle bir topyekün olmak gerekiyor. Hep birlikte hareket etmek gerekiyor bu kadınlara.
Hı hı.
Tabii ki o kanserin ilk söylenirken, siz kanser oldunuz derken bunu aynı zamanda çarelerini de söyleyerekten, bunun olmasa tabii ki daha iyiydi ama böyle bir şey başımıza geldiyse bile bunun çareleri var. Çok kısa zamanda tekrar işinize gücünüze döneceksiniz. Çocuklarınıza, ailesinize döneceksiniz. Bu mesajın verilmesi gerekiyor. Bu kadına çok güzel bir özgüven sağlıyor.
Çok önemli. Hı hı.
Arkasından tabii ki bu kadının morali düzeliyor ve hastalıkla daha rahat mücadele ediyoruz.
Kesinlikle. Değerli hocam, o kadar güzel izah ettiniz ki fakat programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak kadınlara hem farkındalıklarını yükseltmeleri için hem de korunma tedavi yöntemleri hakkında vereceğiniz bir mesajınız var mı?
Ben kadınlarımıza 3 tane şey söyleyeceğim. Bir tanesi, kendi kendinizi muayene ediniz. Her ay mutlaka bunu yapınız, ihmal etmeyiniz.
İkincisi, yıllık kontrollerinize hekiminize lütfen gidiniz. Ve hekiminiz size neyi öneriyorsa, mamografisi, ultrasonografisi, MR'ı muayenesi, bunları asla ihmal etmeyiniz ve bu hekiminizden asla ayrılmayınız. Üçüncüsü, yaşam stilinizi mümkün olduğu kadar sağlıklı hale getiriniz. Fazla kilolarınız varsa veriniz, egzersiz yapınız, gerisini korkmayınız. Gerisini ülkemizde de dünyada da çok iyi bir meme kanseri ordusu hekimlerimiz var.
Evet.
Gerisini onlara teslim ediniz. Sizi mutlaka kurtaracaktır.
Harika bir mesajdı. Değerli hocam, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. İyi günler diliyorum.
Çok mersi, şeref verdiniz. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Gürsel Remzi Soybir idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.